Merhaba sevgili dostlar. Bugün ilişkilerin en can alıcı sorusunu birlikte konuşuyoruz. Partnerim beni gerçekten seviyor mu yoksa sevmeyi bilmiyor mu? Geçenlerde bir danışanım seans esnasında bana şöyle söyledi. Hocam, partnerim bana kötü davranmıyor ama beni de seviyor gibi hissetmiyorum. Çoğu insanda bu yanılgı maalesef olabilir. İnsan sevgisizlikten değil, sevmeyi bilmeyenden incinir. Bugün sevginin öğrenilmiş ve öğrenilmemiş yanlarını hep birlikte açıyoruz. Psikolojiye göre insanın sevme kapasitesini 3 şey belirler. Birincisi, bağlanma stili. Güvenli bağlanan sevgiyi verir, alır, dengede olur. Kaygılı bağlanan sevgiyi kaybetmekten korkabilir. Kaçıngan bağlanan sevgiyi yakınlık tehdidi olarak görebilir. Kısacası sevmek kolaydır, yakınlık zor gelir. İkincisi, çocuklukta görülen sevgi dili. Eğer evde sevgi eleştiriyle, kontrolle, beklentiyle, suskunlukla, ceza ile verilmişse kişi yetişkinlikte de sevgiyi böyle algılayabilir. Üçüncüsü, duygusal olgunluk. Biri seni seviyor olabilir ama duygusal kasları gelişmemişse sevgisini karşı tarafa gösteremeyebilir. Bu yüzden insanlar şöyle hisseder. Benim için bir şey yapmıyor, demek ki beni sevmiyor. Oysa gerçek şu olabilir. Sevmeyi bilmiyordur. Ruhsal bakışta sevgi sadece bir duygu değildir. Ruhun hizalanmasıdır. AndeMetodolojisi bize bu noktada şunu söyler. Ruh sevgiyle doğar. Zihin sevgiyle terbiye olur. Yani ruh seviyesinde biri seni çok seviyor olabilir ama zihinsel anlamda duygusal kapasitesi sınırlıysa o sevgi davranışlara yansımayabilir. Sevgi ruhun kapasitesidir. Sevmek insanın kapasitesidir. Bu ikisi farklıdır. Peki neden Türkiye'de sevgi zordur? Çünkü toplumumuzda erkeklere duygusallık yasaklandı. Kadınlara ihtiyaç duymak ayıp dendi. Sevgiyi göstermek zayıflık sayıldı. Konuşmak yerine çoğuna susmak öğretildi. Duygular bastırıldı. Bu nedenle ilişkilerin büyük çoğunluğu sevilmediği için değil, sevgi ifade edemedikleri için bitiyor. Peki bunun için çözüm önerilerimiz nelerdir? Birincisi, kendine şunu sorabilirsin.
Partnerinin sevgiyi göstermesine engel olan yarası ne olabilir? Bu bakış ilişkideki yükü hafifletebilir. İkincisi, sevgi diyaloğu. Partnerine şunu sorabilirsin. Seni sevdiğimi hangi davranışınla hissedebilirim? Sen sevgiyi hangi davranışınla gösteriyorsun? Bu iki soru bile ilişkiyi kökten değiştirebilir. Ve tabii ışık egzersizi yapabiliriz sevgili dostlar. Gözlerimizi kapatabiliriz. Kalbimizin ortasında kırmızı bir gül hayal edebiliriz. Bu gül yavaşça açılıyor, açılıyor. Her yaprak şefkat enerjisiyle yayılıyor. Bunu imgeleyebiliriz ve şöyle fısıldayabiliriz. Seviyorum, sevilmeye izin veriyorum. Sevgiyi öğretmeyi sevgiyle seçiyorum. Ve tabii dua edebiliriz sevgili dostlar. Sevgili Yaradanım, kalbime sevginin dilini öğret. Korkularımı çöz. Partnerimle sevgi alanımıza buluşmamıza izin ver Rabbim. Sevgili dostlar, bu video Ande Metodolojisi'nin sevgi, niyet ve ifade prensiplerine dayalı olarak oluşturulmuştur. Biri sevgiyi öğrenebilir ama sevgiyi öğretmek için önce senin kalbin açılabilir. Rica etsem yorumlara bugün şunu yazabilir misiniz? Sevginin dilini öğreniyorum. Ve unutmayın sevgili dostlar, sevgi öğretilebilen tek mucizedir. Annenin ışığında hep birlikte büyüyelim. Işığımız daim olsun. Şükürler olsun. Çok daha fazlası lütfen. Ve tabii ki bundan daha iyisi nasıl mümkün? Teşekkürler.